Pekmez limon karışımının faydaları. Boğazında minik bir kaşıntı hissettiğinde ya da burnu akmaya, hapşırmaya başladığında hemen doğal yiyeceklerden destek almaya başlayanlardan, şifa dolu yiyecekleri daha çok tüketmeye özen gösterenlerdenseniz bu karışım da vazgeçilmezlerinizden olacak. Pekmez limon karışımından söz ediyoruz. Hazırlaması çok kolay, pekmez ve limondan aldığı güçle vücuda faydalarıysa sayfalara sığmayacak kadar fazla olan bu karışım size pekmezin tahinle olan muhteşem uyumunu bile unutturur. Şifasıyla her gün yemek isteyeceğiniz bir lezzet haline gelir. Kendisi aslında uzun yıllardır kullanılan, annelerimizden hatta anneannelerimizden bize kalan bir yöntem ama son zamanlarda onu bilen pek yok. E hadi o zaman sizi merakta bırakmadan pekmez limon karışımı nedir, nasıl uygulanır, ne işe yarar birlikte öğrenelim. Pekmez limon karışımı nedir, nasıl hazırlanır ve uygulanır? Pekmez limon karışımı adından da anlaşılabileceği gibi bu iki malzemenin bir araya gelip biraz da suyla buluşmasıyla ortaya çıkan oldukça kolay bir tarife sahip. Bu karışımı önemli hale getirense öksürükten fazla kilolara, birçok soruna çözüm olması. Peki bunu nasıl sağlıyor? Pekmezin içine dahil olan taze sıkılmış limon suyu hem C vitamini bakımından çok zengin olduğu için antioksidan etkisi gösteriyor, hem de pekmezin faydalarının vücuda neredeyse on kat daha fazla etki etmesini sağladığı söyleniyor. Pekmez limon karışımının nasıl yapıldığına gelince bu kolay karışımın tarifi temel olarak şöyle. Pekmez limon karışımı için gerekli malzemeler: üç yemek kaşığı pekmez, üzüm, keçi boynuzu, dut ya da dilediğiniz başka bir doğal pekmez olabilir. Yarım limonun taze sıkılmış suyu, bir su bardağından biraz az içme suyu. Pekmez limon karışımı nasıl hazırlanır ve uygulanır? Bir su bardağından biraz az olacak şekilde içme suyu doldurduğunuz su bardağının içine pekmez ve taze sıktığınız limon suyunu ilave edin. Güzelce karıştırın. Hazırlaması bu kadar pratik olan bu karışımı uygulamak da bir hayli kolay. Tahmin edebileceğiniz gibi. Karışımından fayda görebilmek için sabahları aç karnına hazırladığınız bu pekmez limon suyunu afiyetle içebilirsiniz. Eğer daha hızlı etki etmesini istiyorsanız karışımı iki yemek kaşığı pekmezle hazırlayıp sabah ve akşam günde iki kez aç karnına içebilirsiniz. Bu uygulamayı her hafta altı gün uygulayıp bir gün vücudunuzu dinlendirebilir. Bu şekilde kısa sürede kansızlık üzerindeki olumlu etkilerini dahi görmeye başlayabilirsiniz. Pekmez limon karışımının vücuda faydaları nelerdir? Pekmez limon karışımının nasıl yapıldığını ve uygulandığını öğrendiğimize göre gelelim bu karışımın ne işe yaradığına. Pekmez limon karışımının faydaları şöyle. Bir türlü bitmek bilmeyen öksürük krizlerinin sona ermesini sağlıyor. Boğazda oluşan ağrıların, kaşıntıların ve iltihaplanmaların geçmesine destek oluyor.
Grip, nezle gibi kış hastalıklarına karşı vücudu koruyor. Hali hazırda var olan bu kış hastalıklarının çok daha kısa sürede geçmesine yardımcı oluyor. Bol miktarda demir içeren bu karışım bu sayede kansızlığa da iyi geliyor. Düzenli olarak kullanıldığında kansızlık düzeninin azaldığı, hatta bu sorunun zamanla yok olduğu da söyleniyor. Vücuda enerji veriyor. Özellikle kendini sürekli halsiz ve yorgun hissedenlerin çok daha zinde hissetmelerine yardımcı oluyor. Tatlı yeme isteğini azaltıyor. Aynı zamanda vücudu serbest radikallerden yani zararlı maddelerden koruyor. Hem tatlı yeme isteğini azalttığı hem de kan dolaşımını hızlandırdığı için kilo vermek isteyenlere de destek olan pekmez limon karışımı daha uzun süre tokluk sağlıyor. Zayıflamak isteyenlere destek oluyor. Pekmez limon karışımını uygulamadan önce bilmeniz gerekenler. Eğer özel bir diyet uygulamanızı gerektiren bir rahatsızlığınız varsa, düzenli olarak kullandığınız yüksek etkili ilaçlar varsa, bu karışımı uygulamadan önce mutlaka doktorunuza danışmalı, onun önerileri doğrultusunda hareket etmelisiniz. Boğazınız ağrıyorsa ve bundan kurtulmak için pekmez limon karışımını yapıyorsanız, kullanacağınız içme suyunu oda sıcaklığında değil, biraz daha ılık halde kullanmanız iyi olacaktır. Ancak dikkat, içine pekmez ilave edeceğinizden su sıcak olmamalı. Bu karışımı uyguladıktan sonra iki saat içinde çay, kahve gibi kafein içeren yiyecek ve içeceklerden uzak durmaya özen göstermelisiniz. Eğer tatlı yeme isteğinizi bastırmaya ihtiyaç duyuyorsanız, pekmez ve limon suyunu içme suyuna karıştırmadan doğrudan tüketebilirsiniz. iki yemek kaşığı pekmezin içine yarım limonun suyunu karıştırıp tüketmeniz yeterli. Pekmezin faydaları. Pekmezin sağlık açısından faydalarından bazıları şunlardır. Antioksidan özellikleri. Diğer şekerler ve tatlandırıcılarla karşılaştırıldığında pekmez yüksek oranda antioksidanlar içerir. Antioksidanlar vücudu çeşitli bozukluklar ve dejeneratif hastalıklarla ilişkili oksidatif hasara karşı korur. Bu da pekmezi çoğu insan için rafine şekere daha iyi bir alternatif yapar. Adet kramplarını hafifletir. Pekmez iyi bir demir kaynağıdır ve kan kaybı nedeniyle demir eksikliği riski olan kadınların adetlerini kontrol etmede çok etkili olabilir. Kırmızı et gibi diğer yağ kaynaklarına kıyasla demirin vücuda katkıda bulunması için daha iyi bir alternatiftir. Vücut ağırlığını azaltmada yardımcıdır. Pekmezde bulunan polifenollerin obeziteyi azaltmada ve kilo vermede etkili olabilecek antioksidan etkilere sahip olduğunu göstermektedir. Pekmezin yüksek yağlı bir diyet üzerindeki etkisini değerlendirmek için yapılan bir araştırmada ekstraktının vücuttaki kalori emilimini azaltarak vücut ağırlığını ve yağ içeriğini azaltmada yardımcı olduğu sonucu ortaya çıkmıştır. Cinsel sağlığı geliştirir. Karadut pekmezi cinsel hormonların sağlıklı üretilmesine yardımcı olduğu düşünülen eser mineral Manganez bakımından zengindir. Manganez, sinir sisteminin işleyişinde, kan pıhtılarının önlenmesinde ve karbonhidratlardan enerji üretiminde hayati bir rol oynar. Manganez eksikliği kısırlığa, genel yorgunluğa ve kemiklerin zayıflamasına neden olabilir. Kemikleri sağlıklı tutar. Pekmez iyi bir kalsiyum kaynağıdır. Kalsiyum, kemik sağlığını, enzimlerin işleyişini ve hücre zarı işlevini korumada önemli bir rol oynar. Kalsiyum, sağlıklı dişlerin korunmasının yanı sıra vücudun menopoz sırasında sık görülen kemik hastalıklarına karşı korunmasında da büyük rol oynar. Antiinflamatuar özellikler. Pekmezin antiinflamatuar ve antioksidan özellikleri bu tür rahatsızlıkları hafifletmek için güvenilir bir bileşendir. Romatizma ve nevralji gibi iltihaplı hastalık durumlarını tedavi etmek için bazı ilaç preparatlarında etkili bir şekilde kullanılmıştır. Pekmezin türlerine göre diğer faydalarından bazıları şunlardır. Dut pekmezi, kan eksikliği bulunan hastalarda çok büyük faydalar sağlar. Ülsere iyi gelir. Astım ve bronşit hastalıklarında rahatlama sağlar. Soğuk havalarda vücut direncini arttırır, sporcular için bir enerji deposudur. Bebeklerin büyümesine ve gelişmesine yardımcı olur. Çocukların zeka gelişiminde önemli rol oynar. Ağız ve boğaz hastalıklarında etkilidir. Üzüm pekmezi, vücuttaki kanı arttırır, enerji verir, iştahı açar, hamilelikte bebeğin gelişimi açısından çok faydalıdır. Mideyi, bağırsakları, böbrekleri kuvvetlendirir. Damar sertliğine iyi gelir, kan dolaşımını rahatlatır. Kuşburnu pekmezi, solunum yolu enfeksiyonlarına iyi gelir, vücuda zindelik katar, kanı temizler, mide kramplarına ve sindirim sistemi problemlerine iyi gelir. Keçi boynuzu pekmezi, kolesterolü düşürür ve tansiyonu dengeler, kalbi destekler, cinsel gücü ve sperm sayısını arttırır, vücudu güçlendirir, kansızlığa karşı çok etkilidir, dişleri besler, kemikleri güçlendirir, bağırsakları çalıştırır, çocuklar ve hamileler için faydalıdır. Andız pekmezi, bronşit, öksürük, sarılık, kaşıntı, egzema, mide bulantısına iyi gelir. Akciğer ve karaciğere destek sağlar, kan yapar ve enerji verir. Karadut pekmezi, yüksek miktarda demir içeriğinden kansızlıkta destekleyici gıda olarak kullanılmaktadır. Anne sütünü arttırır, halsizliği, aşırı yorgunluğu giderir, ağız ve boğaz enfeksiyonlarında kullanılır, kanı temizler, anemi hastaları için tavsiye edilir, kan basıncını düşürür, sindirim sistemi kronik hastalığına faydalıdır, mide salgılarını arttırır, sindirim sistemini düzenler, saçların ve dişlerin güçlenmesini sağlar, kronik gastrit ve hepatit tedavisinde kullanılabilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.